Arkadaşlar merhabalar. Walken kutu çekiliş sonuçları açıklandı. Burada bir link var. Ben size linki açıklamalar kısmına bırakırım. Linke tıklıyorsunuz. Bir sayfamız açılıyor. Burada cüzdan adresleri var kazananların. Bu cüzdan adresinizi kontrol edin. Ee, nasıl kontrol edeceksiniz? Ee, uygulamaya geliyorsunuz. Şurada sol cüzdanınız var bakın. Şey pardon, Walken cüzdanınız var. Ee, hangi harflerle başlıyor? Mesela benimki G üç P Z diye başlıyor. Hemen onu bir aratın. Şuradaki üç noktaya tıklayın yukarıdan bul deyip G üç P Z miydi? Bakın buldu. Son, sonra son karakterlere de bakın. U M Y Q diyor. Benimki neymiş? Çünkü başı aynı, sonu farklı olabilir. U M Y Q. Demek ki benim hesabıma düşmüş. Şan-, şanslı kutu kazanmışım ben. Ne kazandığını da orada yazıyor. Basic Cathlete lootbox. Yani bizim eleman kutusundan bir tane kazanmışız biz. Eleman kazanmışız daha doğrusu. Bunu kontrol etmeniz şu yüzden önemli. Kendisi de yazmış. Bu listede olursanız ve biz size göndermezsek bize yazın ki biz size, e, göndereceğiz diye. O yüzden bakarsanız kazanmışsınızdır ama size göndermezler. Buradan kontrolünüzü yapın. Ve, e, bakalım, daha benimki de henüz gelmedi. Geldiği zaman da nasıl olduğunu ben size gösteririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.